Merhaba değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bizleri izlediğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanalımda yaklaşık olarak ıhlamurla ilgili dört beş çeşit video var. Gerek toplama, gerek tohumlarını toplama, tohumlarını soğuk katlama, normal katlama, kök sürgününden yetiştirme ve çelikten yetiştirme ile ilgili videoları mevcut. E, konuların çok uzun olmasından ve uzun videoların izlenmemesinden dolayı videoları mümkün olduğunca parça parça vermeye çalıştım. E, bir videoda bahsettiğimden diğer videolarımda bahsetmedim. Çünkü aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. Bundan dolayı e, eğer herhangi bir sorunuz olursa büyük ihtimalle diğer videoda bu sorular vardır. Fakat bu konuyla ilgili istediğiniz soruları sorabilirsiniz. yedi yirmi dört saat kanalımı takip etmekteyim. Tüm yorumlarınıza cevap vermekteyim. Bundan dolayı sevgili dostlar, bu konuyla ilgili de şu andaki yayınlamış olduğum video ile ilgili de sorularınızı bekliyorum. Köklendirme yapmaya çalıştık. Etrafta köklendirme, yani dip sürgünü köklendirmesini bulduk. Bunları ektik. Bununla ilgili bir video göreceksiniz. İnşallah kısmet olur da Mart ya da Nisan, büyük ihtimalle Mayıs ayında bunlar yaprak vermeye başlayacaktır. O zaman da sizlere bunların sonuçlarını göstereceğim. Şu anda yapmış olduğum işlem sizlere göstermek adına idi. Buyurun videoya geçelim. Gerekli olan soruları da oradan izleyerek bizlere sorabilirsiniz. Bu ıhlamur ağacın dibindeki kök sürgünü. Şimdi bunları alıp toprağın içine attığımızda çeliklendirme yapacağız. Şu anda Kasım ayındayız. Ağacımız bu. Gayet verimli bir ağaçtır. Bundan dolayı bu ağacın dibindeki köklerini alma tercih duydum. Şu anda bir, iki, üç tane burada var. Bunları sökeceğim. Ve bunların çeliklendirmesini yapacağız. Bunların diplerini mümkün olduğunca kazıyıp köklü çıkarmamız lazım ki toprağı güzel tutsun. Şu anda tam ekim zamanı. Kasım ayındayız. Kasım ayının sonları. Bunları güzel bir şekilde söküp çeliklendirme biçiminde takmamız lazım. Yaklaşık olarak üç tane burada var. Diğer ağaçları da kontrol edeceğim. Bunun köküne ulaşmaya çalışıyorum. Köküne sökeceğim. Başka türlü şurada birkaç tane kökten var, görüyorsunuz. Şöyle.
Kökünü sökmem lazım. Gördüğünüz gibi şuradaki köklenmeleri almam gerekiyor. Şu köklerine zarar vermeyin. Eğer zarar verirseniz büyüme gecikebilir. Şimdi mümkün olduğunca dibden kesmem gerekiyor bunu. Evet. Gördüğünüz gibi şu köklenmeler var. Bunlara zarar vermeyeceğiz. Ağaç buradan büyüyecek. Bir ağacın dibine geldik. Burada bayağı bir kök var. Bunu bayağı bir uğraşmam lazım. Bunu kazma getirmem gerekiyor. Bu kesilmiş fakat kökleri dipte olduğu için tekrardan çıkmışlar. Burada bayağı bir ağacımız var. Onları da sökerken göstereceğim. Yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane dal çıkardım. Tabii bunları da eleyeceğiz. Güzelce etraflarını kestikten sonra toprağa ekerken de göstereceğim.
Kökleri topladıktan sonra yaklaşık olarak iki gün suyun içerisinde beklettim. Bu şekilde bir kavanozun içerisine koyup bunu yapmamdaki amaç biraz daha köklerin canlı tutmak. Çünkü ekim aşamasını beklemek için belirli bir e, sulamanın olması gerekiyor. Tabii bunu siz istiyorsanız yapabilirsiniz. Tamamıyla bu size bağlı. Şimdi bunları gerekli olan terbiyeleri yaptıktan sonra toprağıma ekeceğim. Şimdi şöyle bunlar kök sürgünüydü. Güzel olanları direkt olarak ekeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi bunlarda güzel bir köklenmeler var. Diğerlerinde gerekli olan budamaları yapmam gerekiyor. Budama yaparken dikkat etmeniz gereken husus çapraz budama yapılması gerekiyor. Şurada görüldüğünüz gibi çaprazlama. Şimdi şunun budaması yapılmamız, şunu yapayım. Şöyle çapraz atacağız ki daha çok kök muhatap olsun bununla. Daha çok suyla muhatap olsunlar. Aynı şekilde şurada var. Bu kökün burada olmasına dikkat edelim. Hem e, bu şekilde suda bıraktığım için belirli bir yumuşama olmuş. Ağaçları mümkün olduğunca derine gömeceğiz. Şöyle yan dallarını da kesiyorum. Şimdi ben böyle küçük bir yatak hazırladım. Siz daha büyük bir yataklar hazırlayabilirsiniz. Bunu kontrol etmek amacı gözümün önünde olması için böyle bir seçenek uyguladım kendim adıma. Bunu gömüyoruz. Gömdükten sonra da şu toprak iyice buna yapışacak. Daha sonra bunlara tekrardan toprak ekleyeceğiz. Şöyle yaklaşık olarak köklerin birbirine girmeyecek şekilde bunları yapıştırıyorum. Zaten baharda yeşerecekleri için gerekli olan toprağa verimini oradan alacaklardır. Mümkün olduğunca derine gömün. İnşallah kısmet olur da bunlar yeşerirse size farklı bir yöntemle bunları tekrardan toprağa gömmeyi öğreteceğim.
İşlemlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu toprak yeni döküldüğünden dolayı bu zamanla toprak çökecek. Tekrardan bunun üzerine ben eklemeler yapacağım. Şu anda toprak zaten ıslatmıştım. Islatmanıza gerek yok. Bunu on ikinci ayda ve birinci ayda yapıyoruz. Ondan önce yaparsanız ağaçlardaki su gitmediğinden dolayı kökleme güzel olmayacaktır. Şu anda yapacağımız işlemler bunlar. İnşallah kısmet olursa baharda yeşerirken sizlere bunları gösteririm. Ee, kanalımızda zaten bu ana kadar yapmış olduğumuz videoların sonuçlarını sizlerle göstermeye çalışmışım. Çalışmaya da gayret gösteriyorum. E, sonuç alamadıklarımı mümkün olduğu kadar yayınlamıyorum. E, yayınlamışsam da yapmış olduğum hataları sizlere göstermek adına yayınlamaktayım. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.